on yedi yirmi bir Ekim haftası strateji ve değerlendirme. Herkese iyi haftalar dilerim. Doktor öğretim üyesi Tuğberk Çitilci. Küresel piyasalara F E D konuşmadan başlamak mümkün değil. Artık F E D duymaktan veyahut da Amerikalıların konuşmadığı F E D teması, para politikası, F E D başkanı, bölge üyeleri derken inanılmaz bir F E D gündemi yaşıyoruz. Tabii bundan kurtulmak mümkün mü? Maalesef mümkün değil. Hem bu yıl hem gelecek yılında teması F E D olduğundan dolayı F E D'siz bir değerlendirme veya F E D'siz bir strateji oluşturmak mümkün değil. Şimdi büyük resimde Fed'in para politikası veri odaklı. İyi veri geldiği zaman da kötü F E D, kötü veri geldiği zaman da iyi F E D. Ve geride bıraktığımız hafta beklentilerin üzerinde gelen çekirdek enflasyon ve manşet, özellikle çekirdek enflasyon Fed'in faiz artışlarına rağmen ekonomik aktivitenin soğumadığını net olarak gösterdi. Fed faiz arttırıyor, arttırmaya devam edecek. Nereye kadar? Enflasyon düşene kadar sıkı para politikasıyla faiz arttıracağım diyor. Doğal faiz oranında dört dört buçuk ama son enflasyon verisi sonrasında beş beş buçuk bandına doğru yukarı yönlü revizyonlar geldi. İşin özetinde Fed iki Kasım toplantısında yetmiş beş baz puan, akabinde on dört Aralık toplantısında da yetmiş beş baz puan olmak üzere yüz elli baz puanlık bir faiz artışına gidecek. Buradaki ana unsur, piyasa herkes zaten biliyor. F E D faiz arttıracak iki bin yirmi iki yıl sonuna kadar. Peki iki bin yirmi üç yılında bu sıkı para politikası devam edecek mi? Evet, edecek. Bunu kim söylüyor? Veriler söylüyor. Verilerde halen bir ekonomik aktivitede soğuma olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla iki bin yirmi üç yılında şu anki dinamiklerde faiz indirimini unutalım. Çünkü daha önceden senaryo bu faiz artışları etkili olacak, enflasyona tepeyi gösterecek. Tepeden gerileyen enflasyonda Fed'in iki bin yirmi üç yılında faiz artışlarını durdurması veya ufak bir miktarla yirmi beş veya elli baz puanlık bir faiz indirimi yapabileceği üzerine senaryo kuruluydu. Bu senaryoyu endeksler pozitif satın alıyordu. S and P beş yüz endeksi üç bin yedi yüzün üzerinde kalıyordu. üç bin sekiz yüzlere doğru bir hareket potansiyeli, işte her şey bitti, dip görüldü gibi algı vardı. Veriler ekonominin soğumadığını gösterdiğinden dolayı iyi veri eşittir kötü Fed. Şimdi iki bin yirmi üç yılında Şubat ayında, Mart ayında ve Mayıs ayında, yani yaklaşık o ve Haziran ayı, yılın ilk yarısında iki bin yirmi üçteki tema Fed'in faiz artışlarına devam edeceği şeklinde. Tabii enflasyon ve özellikle çekirdek enflasyon yüzde altı buçuğun üzerinde kalmaya devam edecek olursa iki bin yirmi üçün ilk yarısında da elli ve yetmiş beşer baz puanlık faiz artışlarıyla yukarı yönlü hareket devam edecek. Şimdi bu çok bariz bir şekilde ortadayken haftanın, günün veyahut da manşet sorusu devreye giriyor. Ne oluyor da risk barometresi olarak dönem dönem başarılı sonuçlar veren, çalışan dolar endeksi yüz on üç seviyesinde yapışıp kaldı. Ne yukarı ne aşağı. yüz on beşlere doğru geldi. yüz on beşlere geldikten sonra nasıl durum netleşti? Beyaz Saray tarafında şöyle bir fısıltı devreye alındı. bin dokuz yüz seksen beş yılındaki Plaza Anlaşması gibi bir anlaşma düşünmüyoruz ama dedi. Ve o ama da kapalı kapılar ardında daha light veyahut da postmodern şekilde bir Plaza Anlaşması benzeri olur mu olmaz mı dendi. Daha sonra özellikle Euro dolar tarafında bazı bankaların euro aldığı, piyasa tarafında da euro short pozisyonların kapatıldığı, ilave euro short pozisyonların açılmadığı şekilde bir unsur var. E peki şimdi Fed politikasını değiştirdi mi sıkı para politikasında? Hayır. E o zaman dolar niye güçlenmiyor? E Avrupa'ya bakalım. E Avrupa'da euro dolar paritesinde e, ne oldu da bir anda e, daha düşük görmüyoruz? Yani sıfır doksan beş ve aşağısında e, yeni düşük seviyeler test edilmiyor. Avrupa'da resesyon yok mu? Var. Avrupa'da kış daha devreye girdi mi? Girmedi. Enerji maliyetlerinden dolayı Putin hangi çılgınlığa gidecek, Avrupa'daki resesyonu derinleştirecek? E, bilinmiyor. Peki ne oluyor da hem dolar endeksi yüz on üçte yapışıp kalıyor hem de euro dolar paritesi sıfır doksan beşin üzerinde kalarak yeni düşükler görmüyor. Bütün negatif haber ve katalistleri ve çok bariz gözüken senaryoya rağmen. İşte bu noktada bankaların euro alması, euro short pozisyonların kapatılması ve resesyonun, evet Avrupa'da bir resesyon olacağı ama bunun düşünüldüğü kadar katastrof, yıkıcı bir resesyon olmayacağı, arz yönlü şoklardan dolayı yani kötünün iyisinde bir resesyon olacağının senaryosu şu anda devreye giriyor. Dolar tarafındaki euro tarafına, yani e, F X tarafındaki hikaye bu. Ama bu hikaye gerçekten büyük resmi yansıtıyor mu? Kesinlikle yansıtmıyor. Şimdi burada F X tarafı mı, tahvil tarafı mı? Amerikan on yıllığa bakıyoruz. yüzde dört psikolojik eşik seviyesine yakın işlem görüyor. Bu ne anlama geliyor? Fed'in faiz arttırımlarına devam edeceği, enflasyon temasının Kısa dönemde devreden çıkmadığı, çıkmayacağı ve resesyonun hala çok etkin olduğunu gösteriyor. Şimdi enflasyon verisi geldiği zaman da Amerikan on yıllığını da çok çılgın bir hareket gördük. İşte dört nokta sıfır yedi elli dört yüksek seviyesi görüldükten sonra üç seksen dört, üç seksen beşlere kadar geri çekildi. Cuma günü dördün üzerinde kapanış yaptı. Şu anda üç doksan beş dört bandında hareket ediyor. İşte bu aslında şu anda bir risk barometresi görevini görüyor. Dolar endeksi, euro dolar paritesi değil, Amerikan on yıllık tahvil getirisi Fed'in durumunu yansıtıyor. Ve bu dört seviyesine yakın ve üzerine çıktığı zaman da Amerikan endekslerinde aşağı yönlü baskılama, kıymetli metallerde aşağı yönlü baskılama. Çünkü neden? Risk algısı bozuk. Çünkü e, her ne kadar biz dolar endeksi e, sakin, işte euro dolar yeni düşük yapmıyor desek bile dolar endeksi altı para biriminden oluşan bir neticeyi veriyor. Yani e, burada bir nedensellik durumu yok. Bir sonuç durumu var. Bunun teyidini veyahut da aksi teyidini nasıl yapıyoruz? Dolar Japon yeni paritesi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri BOJ piyasaya müdahale etti yen tarafında. Ve şu anda yüz kırk sekiz seksen yüksek seviyesi görüldü. Kritik eşik yüz elli. Yani bu U S D J P Y paritesi yüz elli ve üzerine çıktığı zaman da Fed kaynaklı risk algısının bozuk olduğunu net olarak gösteriyor. Dolayısıyla piyasanın şu anda iki tane risk barometresi var. Birincisi Amerikan on yıllık tahvil getirisi, ikincisi U S D J P Y paritesi. yüz elli kritik eşik, yüz ellinin üzerine çıkıldığı zaman da işler sıkıntılı. Avrupa'da pound tarafına baktığımızda malum e, yeni Başbakan Truss mali paketi açıklayacağını söyledi. Daha sonra Maliye Bakanı onu destekledi. Daha fazlası geliyor dedi. Fırtınalar koptu ve pound'un bin dokuz yüz seksen beş yılında gördüğü bir sıfır beş yirmi düşüğünün rekoru elage edilerek yeni düşük bir nokta sıfır üç elli görüldü. Şimdi merak edilen soru, pound dolar dibi gördü mü? Evet, şu anda dibi gördü ama işte o amanın da açıklayıcı, açıklayıcısı haber akışı. Ee, geride bıraktığımız hafta e, Truss e, kaynak haberlere göre maliye paketinden çok keskin bir U dönüşü yapacağını e, servis etti. Bunun da nedeni ne? Çünkü pound dolar paritesi bire yaklaşıyordu ve birinde aşağısına gitme potansiyeli vardı. Piyasayla kavga etmek istemediğinden dolayı e, bu U dönüşünü yaptı. Maliye Bakanı e, ayrıldı. E, yaklaşık işte böyle bir elli günlük bir görev süresi oldu. E, yeni Maliye Bakanı Hunt. Ve bugün de Hunt'ın maliye programına, maliye paketine ilişkin açıklama yapması bekleniyor. Şimdi piyasa şu anda bu U dönüşünün yapıldığı, E, paketin acil olarak devreye alınmayacağı bir unsur var. Ama bu Truss'un veyahut da ekibinin tamamen maliye paketinden vazgeçtiği anlamına geliyor mu? Kesinlikle gelmiyor. Çünkü şu anda e, dünyada yeni bir sorun devreye giriyor. Hükümetler ve hükümetlerin kontrolünde olan merkez bankaları arasında ciddi bir politika savaşı var. Merkez bankaları F E D başta olmak üzere sıkı para politikası, sıkılaştırma istiyor, faiz artışlarına gidiyor. Hükümetler de e, politik nedenlerden dolayı harcamayı arttırmak istiyor, resesyondan çıkmak istiyor. Ve oradaki de mali politikalar e, para politikalarıyla çakışıyor. Şimdi İngiltere'de bunu çok net olarak gördük, görmeye devam edeceğiz. Eğer Truss veyahut da Hunt tarafında bu mali programdan U dönüşünden bir dönüş olmazsa evet bir on üzerinde pound dolar paritesinde e, dibi gördük, yukarı yönlü hareket ediyor ama bunun akabinde e, İngiltere Merkez Bankası faiz artışlarıyla beraber devreye gireceğinden dolayı ki İngiltere Merkez Bankası'nın da üç Kasım'da ve on beş Aralık'ta toplantılar olacak. Burada da e, yine bir faiz artışı bekleniyor. Şu mesajı veriyor aslında BOE. Truss ve ekibin sen devreden çık, mali programa e, dan keskin bir U dönüşü yap. Para politikasına ben Kasım ve Aralık'ta faiz artışlarıma devam edeyim. Pound doları dip seviyeden yukarı doğru toparlatayım. Yoksa Euro doların <clears throat> birin aşağısında kaldığı gibi pound dolarda birin aşağısına geçecek olursa ben bu işi toparlayamam ve bunun da sana siyasi olarak negatif dönüşü olur. Para politikasını bana bırak. Evet, Truss ve ekibi şu anda geçici olarak e, Merkez Bankası'na bıraktı ama hala iş devreden çıkmadı. Amerikan endeksleri enflasyon verisi sonrasında çılgın bir rally oldu. üç bin beş yüzün aşağısına sarktı. Oradan sonra üç bin yedi yüzlerin üzerine gitti. Bu yaşadığımız aslında hareket etme bir neden var mıydı? Yoktu. İşte bazıları e, dediler ki bilanço sezonu geliyor. Bilanço sezonuna göre bir hazırlık. Endeks zaten iki yüz puan düşmüştü. Buradan yeter bir e, ölü kedi sıçraması yapalım. Diğer bir kesim e, zaten e, ayı piyasasındaki bu normal olan bir e, hareketti. Ana strateji aşağı yön ama taktik olarak ölü kedi sıçramaları yukarı yönler devreye girebilir dedi. E, gibi aslında bütün, bütün bunlar anlamlı, tek izah edilebilir bir neden mi? Değil. Sadece bir e, bahane. Şu anda S and P beş yüzdeki ana sıkıntı faiz artışına gidiliyor. Güçlü dolar teması, operasyonel marjlar daralıyor, ücret katılığı var, resesyon var. Şirketlerin hisse başına karlarında minimum yüzde on beş ile yüzde yirmi beş arasında aşağı yönlü revizyonlar var.
Bu hafta zaten e, bilanço sezonu devam ediyor. Geride bıraktığımız hafta bankalarla başladı. İşte bugün e, B O F A gelecek. Haftanın genelinde e, Goldman Sachs, e, Netflix ve Tesla bilançoları e, açıklanacak. Ama en önemlisi e, S and P veyahut da Amerika bilanço sezonundaki amiral gemisi olan yirmi yedi Ekim'deki Apple bilançosu. E, bakalım Apple'da bu iPhone on dört e, çok istediğini vermedi. E, üretimde aşağı yönlü revizyonlara gitti. Üretim Çin'den Hindistan'a kayılıyor. E, model değişiklikleri var üretim tarafında. Hani Apple bu işin aslında son noktasını koyacak ama hisse başına karlarda, yani yabancı tabirle, e, E P S'ler e, tarafında iş çok da parlak e, gözükmüyor. Peki S and P beş yüzde bu durumda durum ne olacak? Evet, majör olarak bundan negatif yönde etkileniyor ama şöyle ilginç bir nokta var. Hani her şey nasıl dolar endeksinde, euro dolarda, dolar endeksinde yukarı, euro dolarda aşağıyı gösteriyor ama fiyatlama buna gelmiyor. Şimdi S and P beş yüz tarafında da şöyle bir sıkıntı var. Herkes piyasanın genel eğiliminde aşağı, aşağı, aşağı. İşte üç bin iki yüzler, üç bin üç yüzlerde bir dip oluşumu. İşte buradan bir yüzde onluk daha hareket. Yani üç bin altı yüz dediğimiz zaman da işte üç yüz altmış puanlık dört yüze yakın, e, diyelim üç bin iki yüzlerde bir dip oluşumu bekliyor. Hani finansal piyasalarda da şimdi iki Kasım'a kadar F E D toplantısında gelene kadar önemli bir veri akışı olmadığından dolayı yani o zaman herkesin, e, çok majör kısa pozisyonda gördüğü her şeyi shortlaması gerekiyor. Ama fiyatlama bu olayı yansıtmıyor. Zaten Bloomberg terminalinde de, e, özellikle enflasyon verisi geldikten sonraki o üç bin beş yüzün altına sarkan hareketten sonra haber akışında sürekli, e, hem kurumlardan hem de önemli analistlerden, e, yapılan çalışmalar şu temada. S and P beş yüzde dip görüldü mü? S and P beş yüzde en kötüsü geride kaldı mı? S and P beş yüzde kötü haberlerin çoğu fiyatlanmaya başlıyor. Buradan bir, e, tepki veyahut da bir yukarı yönlü hareket olabilir şeklinde haber akışı çok yoğun. Hani buna dikkat etmek gerekiyor. Tamam, ana yön aşağı ama taktik olarak, e, ölü kedi sıçramaları veyahut da ayı piyasasının doğası gereği yukarı yönlü, e, düzeltmeler devreye girebilir. Burada da referans S and P beş yüz endeksinde iki yüz haftalık basit hareketli ortalama üç bin altı yüz seviyesi olabilir. Bunun üzerinde mi, aşağısında mı? Çünkü genelde iki bin on altı yılında, iki bin on sekizin sonunda çok başarılı sonuçlar verdi. Daha sonra işte bu pandemi belasıyla beraber iki yüz haftalık kırıldı. Kırılma noktasından sonra bir yüzde on yedilik geri çekilme yaptı. Sonra toparladı. Oradan sonra da zaten, e, dört bin sekiz yüzlü seviyelere kadar hiç o ortalamayı yaklaşmadı. Ortalamadan uzaklaştı. İşte son, e, dört bin iki yüz, dört bin üç yüz yirmi beş tepesinden sonra, e, Aşağı yönlü hareket devam ediyor. iki yüz haftalık ortalamanın aşağısı şu anda bir yüzde iki nokta elli beşlik aşağı yönlü bir hareket yaptı. Evet, bu ortalamanın altında kalındığı sürece S and P beş yüz endeksinde işler negatif. Ama bu hafta bilanço sezonu olduğundan dolayı bu bilanço sezonunun bir pozitifliği devreye girebilir. Ee, Bitcoin'e baktığımız zaman da iki yüz haftalıkla üç yüz haftalık arasındaki bant hareketi devam ediyor. Yani on yedi bin yedi yüz kırk sekiz aşağıda, yirmi üç bin altı yüz altmış iki yukarıda. Bu banda sıkıştı kaldı ve on dokuz binde bir dengeleniyor. Yani ne çok aşağı ne çok, e, yukarı. Burada da genel eğilim herkes çok düştü yukarı beklenirken hani yukarıdan ziyade, e, önce bir aşağı yönlü hareket, oradan sonra toparlanma devreye girebilir ama bunu da kestirmek çok zor. Çünkü eskiden işte dolar endeksi yükseldiği zaman da işte Bitcoin düşüyor. Tam tersi oluyor. Dolar endeksi yatay ama hareket yok. E, Amerikan on yıllık getirisine bakıyoruz. S and P'ye bakıyoruz. Bitcoin'e karşı diğer dolar varlıklarına bakıyoruz ama o tarafta kötü, iyi reaksiyonlar olsa bile de Bitcoin on dokuz bin seviyesine yapışmış durumda. E, ons altına baktığımızda ons altın evet dolar endeksindeki bu temaya rağmen, e, yukarı yönlü hareketinde zayıf kalıyor. Neden? Çünkü, e, on yıllık tahvil getirisinde yüzde dört eşik seviyesine yakın hareket devam ediyor ve Fed'in faiz artışları etkin oluyor. Orada da iki yüz otuz üç haftalık basit hareketli ortalama bin altı yüz yirmi üç seviyesi, e, önemli. Hani bu hafta, e, önemli bir veri akışı olmadığı dikkate alındığı zaman da dolar endeksindeki göreceli yataylığın devamı ve on yıllık tahvil getirisinin yüzde dört üzerine çıkmama potansiyeli hani bir, e, yirmi otuz puanlık yani bin altı yüz yetmiş beş bin altı yüz seksen beş bölgesine doğru yukarı yönlü bir hareket olabilir ama buradan başlayan aşağı yönlü kanalda yani, e, on bir Mart'taki o gördüğümüz iki bin altmış beş seviyesinden gelen harekette hani beyaz çizgide trendde zaten bin altı yüz seksen beş seviyelerine, e, işaret ediyor. Türkiye gündemine baktığımızda bu hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. yirmi Ekim saat on dörtte. Beklentimiz politika faizinde yüz baz puanlık faiz indirimiyle politika faizinin yüzde on ikiden on bir seviyesine indirilmesi, e, ve Kasım Aralık toplantılarında da yüz yüz olmak üzere bir iki yüz baz puanlık daha faiz indirimiyle yıl sonunda politika faizinin yüzde dokuz seviyesine indirilmesini bekliyoruz. Zaten, e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından, e, sonra yüzde dokuzluk tek politika fa-, tek haneli politika faizi zaten çok gözüken bir şey. Burada önemli olan iki bin yirmi üç yılında, e, planlı seçim olan Haziran'a kadar para politikası nasıl şekillenecek? Burada Merkez Bankası'nın neden faiz indirimi yaptığı dinamikleri arasında ne vardı? Her ne kadar iç talepteki durgunluk ve selektif kredi ile ihracat büyümesi vurgulansa bile aslında satır arasında verilen mesaj Avrupa Birliği'ndeki durgunluk ve bu durgunluğun artma potansiyeli. Şimdi kısa zamanda, yani iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde de kış ayı, Putin, enerji savaşları, Rusya-Ukrayna savaşındaki unsurlar gibi birçok negatif katalistler devreye girdiği zaman da hani Avrupa ekonomisinde bir anda dibi gördük, buradan resesyondan çıktık denilemiyor. Dolayısıyla iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde de Avrupa Birliği'ndeki resesyon devam edeceği senaryosunda Merkez Bankası'nın da yılın ilk çeyreğinde bir iki yüz baz puanlık daha hareket alanı olarak politika faizi eğer yıl sonu yüzde dokuz seviyesine kapatacak olursa iki yüz baz puanlık daha bir indirim alanıyla iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde politika faizini yüzde yedi seviyesine kadar indirip ondan sonra da Haziran'daki planlı seçimi bekleyip seçimler olduktan sonra Merkez Bankası'nın para politikasını takip ediyor olacağız. Peki bütün bunlar olurken Merkez Bankası faiz indirecek, dolar Türk lirası neden hareket etmiyor? İşte dolar Türk lirasında e, ülkeye bir kaynak girişi var. E, ödemeler dengesi tarafında net hata noksan kalemine baktığımızda e, Nisan ayından itibaren ortalama olarak ülkeye dört beş milyar dolar, yani dört buçuk milyar dolarlık ortalamada bir e, para giriyor. Bu kaynak girişinin devamı ve arkasında Rusya-Türkiye ilişkilerindeki yakınlaşma, Putin'in Türkiye'nin bir gaz hub'ı olacağı e, şeklindeki önerisi, açıklamaları, Rusya'dan gelen e, kaynak akışları dolar Türk lirası üzerinde pozitif etkili devam ediyor. Zaten yurt dışı temada hani dolar endeksi yukarı gitse aşağı gitse, Amerika enflasyonu gelse vesaire, hani fırtınalar bile kopsa dolar Türk lirası on sekiz elli, on sekiz altmış, yani on sekiz altmış beş bandında devam ediyor. Şimdi aşağıda da günlük bazda e, R O C indikatörü var. Rate of Change değişimler. Zaten sıfır nokta, yüzde sıfır nokta ellilik değişimler e, neredeyse e, yok gibi e, bulunuyor. Yani bu ne anlama geliyor? Dolar Türk lirasında yönetilebilir, yönlendirilebilir kuru yaklaşımında ki bunun nedeni de kur korumalı mevduatın cazibesini sağlamak ve ihracat kalemini desteklemek anlamında dolar Türk lirasında ana strateji aylık enflasyon artı C D S e, kadar e, değer kaybının devam etmesi beklenebilir ama kurun belli bir noktada oynaklığının düşük veyahut da stabilizasyonunun sağlanmasındaki ana unsur Aralık ayındaki kağıt üzerindeki muhteşem baz etkisinin maksimum faydasını sağlamak için. Yani enflasyonu yıllıkta yüzde yetmişin altına çekebilmek için Aralık'taki baz etkisine gelene kadar Ekim, Kasım, Aralık dönemlerinde kurun belli bir bantta stabil şekilde devam etmesi gerekiyor. Yıl sonu baz etkisindeki o muhteşem e, efekt görülüp iki bin yirmi üçte, e, kur ve enflasyondaki yeni patikaya bağlı olarak şekillenmeler devreye girecek. Borsa İstanbul tarafında, e, işte geçen aydan beri yaşadığımız, e, bankalardaki fırtına, e, dindi. Şu anda piyasa aslında, e, doğal bir seleksiyona, e, gitti. Fiyatlama tarafında, e, biraz daha, e, gerçekçi boyuta ulaştı. Şu anda Borsa İstanbul, e, yüz endeksinde üç bin altı yüzün üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareket potansiyeli daha fazla. Hani bu hafta Borsa İstanbul yüz endeksinde, e, daha iyimser bir fiyatlama görüyor olabiliriz. Zaten son dönemde S and P beş yüz endeksine göre, e, pozitif yönde ayrışıyoruz. Belki bu noktada dolar bazlı bakılabilir. Çünkü, e, özellikle on üç Eylül'deki dolar bazlı, e, zirve iki yüz üç nokta elli yedi seviyesini görmüştü. E, yüz doksan bir yani yüz doksan ikiyi geçici taban olarak varsaydığımızda ilk etapta burada bir çift tepe oluşumu, daha sonra da, e, on dokuz Mart iki bin yirmi birdeki dolar bazlı, e, tepelerde iki yüz dokuz nokta beş ve iki yüz on dört nokta yedi. Tabii bunlar nokta atışı olmaz. iki yüz on beş seviyesine doğru yukarı yönlü bir, e, potansiyel, e, olabilir. E, dolayısıyla, e, bir üç bin sekiz yüz elli bölgesine doğru, e, kısa dönemli olarak hareket potansiyeli, e, bulunuyor. Endeks, e, yüz bazında. Burada hangi sektörler ön plana çıkabilir? E, bilanço sezonu yaklaştığından, e, dolayı, e, zaten bankaların karlılıkları, e, ortada. Bankalar ön planda olup sanayi şirketleri takip edilebilir. Herkese sağlıklı, güzel bir hafta dilerim.